Çevre ölçme problemlerinden beşinci örneğimizi yapıyoruz çocuklar. Çevresi altmış dört milimetre olan ikizkenar üçgen şeklindeki kalem tıraşımın ikiz kenarlarından biri yirmi dört milimetre olduğuna göre farklı olan kenarı kaç milimetredir diyor. Bakın ikizkenar üçgen şöyle bir çizelim. Tamam mı? İkizkenar ne demekti? Evet. İki kenarı aynı ama biri farklı olan demektir. E, ikiz kenarlarından biri yirmi dört milimetreymiş. Öyleyse bu da çocuklar nedir? yirmi dört milimetredir. Çevresi neymiş? Evet, bize farklı olanını soruyor. Ne yapıyorum çocuklar? Evet, yirmi dört ile yirmi dördü topluyorum. İkiz kenarları topladım, kırk sekiz milimetre. Farklı olanı bulmak için çevre uzunluğundan evet kırk sekizi çıkarıyorum. Ne bulurum çocuklar? on altı milimetre bulurum. Demek ki farklı olan kenarı kaçmış? on altı milimetreymiş çocuklar.